Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde başıma gelen, daha doğrusu kardeşim başına gelen çok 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 ilginç bir, sanırsam oyun içi hatası, sanırsam bug arkadaşlar. Bug olmadığını düşünmüyorum. Ya başka bir şey değildir diye düşünüyorum. Bir oyun hatasını e, göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Valkür mini mücadelesi geldi. Kardeşimin hesapta ben bir üç yaptım. Abi dedi bir de ben gireyim dedi. Bir de kendi girdi üç yaptı arkadaşlar. Valkür mini mücadelesi bildiğiniz gibi çekilişli meydan okuma şeklinde ilerliyor. Bir tane kart karşı tarafa ve bir tane kart da bize geliyor arkadaşlar. Ve ertesi günde bu videoyu izledikten izlediğiniz günden sonra günde destansı e, mücadele gelecek arkadaşlar. Aynı bu mantıkta gelecek büyük ihtimalle. Onu geçelim, konumuz bu değil arkadaşlar. Valkür mini mücadelesine girdikten sonra arkadaşlar herkese mutlaka, yani her iki tarafa da mutlaka bir pardon e, her seçimde, yani kaç tane seçim oluyor lan? dört sekiz seçimde arkadaşlar mutlaka bir tane Valkür veriyor. Bir tane Valkür seçim veriyor ama. Fakat bakın mesela şöyle söyleyeyim. Bakın ilk maça bakın, iki tarafta da sadece bir tane Valkür var. İkinci savaşa bakın arkadaşlar, iki tarafta sadece bir tane Valkür var. Üçüncü savaşa bakın, iki tarafta sadece bir tane Valkür var. Ve dördüncü savaşa baktığınız zaman arkadaşlar sol tarafta iki tane Valkür var. Yani iki tane. Bu kesinlikle foto, Photoshop ya da montaj değil arkadaşlar, zaten birazdan göstereceğim. Yani şövalye alıp oraya falan bunu koymadık. Normal bu şekilde oldu. Bakın mesela altta bir daha geliyoruz. Bakın bir tane Valkür var iki tarafta. Aşağı iniyoruz, yine iki tarafta bir tane Valkür var. Onun dışında var mı? Evet, aşağı iniyoruz, bir tane Valkür var. Aşağı iniyoruz. Bu başka bir mücadele. Yok, bu aynı mücadele. Evet, bir tane Valkür var. İniyoruz, yok bu başka bir şey. Gördüğünüz gibi neden bunu gösterdim? Şimdi ben ilk başta dedim ki demek ki dedim oyun iki tarafa da birer tane Valkür alması için oyunda toplam yani o mücadelede, o savaşta toplam iki defa Valkür öneriyor sandım. Fakat kontrol ettiğimde gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane Valkür önerirken burada iki tane Valkür önermiş. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Bu mücadelede geldi başıma tabii ki de. Yani aynı deste iki tane kart alabilmiş olduk. Zaten burada göreceksiniz. İlk defa başıma geldi böyle bir şey. İlk defa görüyorum. Gördüğünüz gibi bakın bir kere Valkür'ü seçti ve bir tane daha Valkür denk geldi. Ee, onu da kendi seçti. Görgüsüzlük yaptı. Ve deniyoruz şimdi arkadaşlar. Baktığınız gibi ben dedim ki abi görüntü bug'ı falan mı olacak? Belki o şövalyedir, belki silahşör falan başka bir şeydir, yani herhangi bir şeydir diye düşündüm. Hayır öyle değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet normal bildiğimiz dişi Valkür, yani böyle vuran dönen hortumlu mortumlu. Gördüğünüz gibi az önceki attığım Valkür'le bu Valkür aynı Valkür arkadaşlar. Aynı işleve sahip. Yani çok ilginç arkadaşlar, gerçekten çok şaşırdım. İlk defa başıma böyle bir şey geldi. Bu mücadeleye has bir bug olabilir arkadaşlar. Bir mücadele has bir şey olabilir. Ee, siz neler düşünüyorsunuz? Var mı arkadaşlar sizin başınıza gelen böyle bir şey? Ee, yorum olarak yazabilirsiniz. Ben gerçekten ilk defa gördüm böyle bir şey ve çok şaşırdım. Yani aynı destede iki kart. Harbiden çok şaşırtıcı. Ha, diğer savaşlarda dediğim gibi bakın mesela bir tane Valkür iki destede. Burada iki destede bir Valkür, iki destede bir Valkür falan. Ha, bu şekilde ama O savaşta bize iki tane denk gelmiş. Şimdi arkadaşlar kendi hesabıma gideceğim ve orada e, buradaki gö- şöyle göstereyim kardeşimin hesabını. Bakın çocuğun hesabı bakın üç yapmış, üç yapmış. Red Royale'de altı yapmış. Haydut çekilişi de on iki yapmış. Bunların hepsini tabii ki de <laughs> şu Valkyrie'nin birini kendi yaptı. Diğerlerini ben yaptım kendisi. Bu kardeşimin hesabı arkadaşlar. Kendi hesabıma geçip orada e, Valkyrie mini mücadelesini fulllemeye çalışacağız ve marketteki ödülleri de bunu da alacağız arkadaşlar ana hesabımda. Hadi bakalım hesabıma geçelim. Evet arkadaşlar kendi hesabımıza geldik ve Valkyrie mini mücadelesine giriş yapıyoruz. Bölüm sonunda da arkadaşlar ne oldu lan, dondu. Ha, bölüm sonunda arkadaşlar şu teklifleri alacağız. İnşallah üç yapalım da on altı tane Valkyrie'mizi alalım. üçte sıfır yapalım da temiz temiz gelin. Şimdi e, bu dediğim gibi arkadaşlar bu bug belki size de olmuştur. Belki sizin de başınıza gelmiştir arkadaşlar. Geldiyse yorum olarak yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bakalım kaç kişinin başına gelmiş. Dediğim gibi hani oyunda oyunla alakalı bir şeydir bu. Bir anlık olmuş. Ben de sizinle paylaşayım dedim arkadaşlar. Gördüm bu. İlginç değil. Bakalım kayıtta sıkıntı var mı? Hayır, yok. Benim benim facecam bir dondu arkadaşlar bu ara. Onu söyleyeyim. Oğlum niye sinirleniyorsun ki? Ee, bir de ben zılahşör atayım buradan beleş gibi. Kayıt donma yok, tamam, sıkıntı yok. O prensi prense geldi. Oradan atıcı matıcı hayırdır kardeş. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeş? Hadi. Neyse tamam, güzel. Bir tane daha vur. Adamın dibisin. Onlar daha vurur. Evet daha vurur. Vay be diyor. Vay besi maybesi yok kardeşim. Vay besi maybesi yok. Bırak. Yeneceğiz seni. Alacağız onu. Dün biri yazmış ki abi demiş ne kadar egoistsin. Kardeşim ben ve ego siyahla beyaz gibidir. Bakın hani ne kadar egoist olmadığımı size söylüyorum. Dünyada üç tane mütevazı insan varsa birincisi benim ya. Bu kadar mütevazı bir insanım ama bana egoist diyorsunuz. Valla üzüyorsunuz beni ya arkadaşlar. Ayıp ya. Vallahi ayıp. Yani bravo. Yani böyle diyorum da arkadaşlar ha, harbiden yani bu <laughs> söylediğim şeylerin hepsi troll arkadaşlar. Hepsi yani dalga amaçlı söylüyorum. E, lütfen ciddiye almayın. Espri olsun, gülelim eğlenelim diye söylenmiş şeyler. Şimdi biz seni havanla alacağız kardeşim, sen bunu biliyorsun. Biliyorsun. Yani soru anlamında biliyor musun? Tamamdır. Hatta bir tane domruk atayım. Wow, bol şans dedi kardeşim, bizim şansa falan ihtiyacımız yok. Hadi eyvallah. Senin şansa ihtiyacın yok. İşte tomruğu bile tahmin attım. Şansa bana tuttu tabi. Ona da <laughs> yapacak bir şey yok yani kardeşim. Viktor'cum. Üzülme. Şey, sen de iyi bir insan olursan şirinleri bile görebilirsin. Haydi. Bravo! Hayatımda gördüğüm en iyi ama en iyi zehirdi. Seni bundan dolayı... Ulan gel lan.
Şuna bir tane vurayım da. Orayı zaten aldık ki ya. Şöyle artistik yapayım da biraz. Hooray! Oğlum oraya bir tane daha at taşı. Bir tane at taşı, at taşı, adamsın. Bakın şimdi. Baba baba hop papazı tıfel. Orayı da alıyorum, burayı da alıyorum. Taç sandım var zaten, genç adamım la. Ya taç sandım var diyorum ama şey ya. Vallahi ayıp yaptın ya. <laughs> Prens'e denk geldi. Havanla üç taç alma challenge. Dur da üç taç alayım dur. Dur üç taç alacağım. <laughs> Dur havanla üç taç alacağım. Neyse iyi oyunda, abartmaya gerek yok arkadaşlar. Ee, rakibimizin tabii ki de dalga geçmiyoruz. Kesinlikle yani. Çünkü neden? Dünyada üç mütevazı insan varsa birincisi kimdi? Harun Kılıç. Evet neyse. Aldık. Çok güzel. Ee, üç tane Valkür bizim oldu. Bravo. Bizim. Topluyor muyuz? Tabii ki de topluyoruz. Canına bile okuyoruz. Vallahi helal olsun. Adamlar sanki efsanevi kart vermiş gibi ekran yapmış ya. Vallahi bravo. Helal olsun Supercell. Büyücü Fire. Büyücü cosplay yapacağım size bir yakında. Şap Şapkayı da takacağım arkadaşlar. Onu çarpma ona verdik ya. Allah çarpma ona verdik ha. Ulan klonu da ona verdik. Çarpmayı da ona verdik ya. Gene havan. Allah Allah bu havan. Neyse Allah'tan şu var bizde ha. <clears throat> Dırırıt. Oo beleş valkür. Bize valkür vermedin değil mi lan? Ya bir şey olmaz. Kasma donma yok. Çok güzel. Adam da alan hasarlı ne varsa almış ya. Abi bismillah diyoruz ya. Ne yapıyorsun kardeş? Kafama geldi. Ya bu ne çarpma marpma her şey atıyorsun ya. Şu pislik çok vurur ya. Oyunu çirkefleştirmeden oynayalım lütfen. Lütfen. Ee, neydi o kartın adı? Tükürükçü Goblin. P -p -p yapmadan önce. Bir daha düşün. Havan atayım mı lan? Havan atayım mı? Atayım mı? Havan şey yapayım, mezarlık. <laughs> Valkür attı ona adam ya. Ciddi ciddi valkür attı ya. Bir tane daha vur. Adam. Oo! Vur.
Tamam, ses kayması falan var mı diye baktım arkadaşlar. Olur falan diye de. Baba ne yapıyorsun ya? Oğlum iyi vurmuşuz lan oraya maşallah. O, o hasarı yiyeceğim. Neden yiyeceğim? Çünkü bir daha Tesla kombosu yapmam lazım. O Tesla kombosu, kambası bizi bayağı bir götürüyor. Abi çüş. O kadar da demedik yani. Tamam ora gider. Kardeşim ora gider ya. Sen bir rahat olsana. Bir tane daha vur. Deloanlı ya. Adam adam. Bir tane daha vurursan sevindirik olurum. Bravo. Bir tane daha vuruyor ve kule gidiyor. Şimdi bakın. Mızrakları şöyle yerleştiriyorum. Hop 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 hop. Adamsın Kobe Bryant. Got it. Son saniye basket atıyor gibi olmadım ya. Aman ha hoca. Aman diyeyim. Şuradan da bir mezarlık atalım. Mezarlık. Hay. Pislik. Niye oyundu? İyi oyundu. Tamam güzel arkadaşlar. İkinci savaşımızda yendik ve ikinci valkürümüzde aldık arkadaşlar. Ne oldu saçıma? Çok güzel. Hmm. <laughs> Hadi kardeşim ya, bu ne prosedür böyle. Tamam çok güzel, hop topladık bunu da. beş tane aldık. Pardon, bir tane daha savaş kazanırsak bu mücadeleyi tamamlayıp yolumuza bakacağız. Konuşamadım. Valkür alıyorum. Dar alırsak yıldırımı patlatırız adamın ağzına yüzüne. Polar E-Sport. Zaten her şeyin e-sportu var. Yakında Harun E-Sport diye bir klan açacağım arkadaşlar. Bol şans dedi kardeşim, teşekkürler sana da bu. Oo efsanevi. Oo roket mi var lan yoksa ortalıkta? Kardeşim ortada benim anlamadığım roket mi var yani? Bir deneyelim arkadaşlar ama roket olabilir ya. Çünkü bende yıldırım var ya, roket büyük ihtimalle var bunda. Ah be, heyecanlandırdın ama senin bu yaptığın ayıp ya. Senin yaptığın genç delikanlı bir erkeğin duygularıyla oynamaktır be. Gerçekten söylüyorum ya. Vallahi çok heyecanlı. Prens önde kalma. Şey arkada. Gördü ki ya. Vallahi gördü.
Abi öldürmesen onu sevinirim. Tamam çok güzel. Biz çok hasar yedik ama ya. Şimdi kıvılcımı çok efektif kullanmamız lazım. Nasıl ama bilmiyorum. Onlar da vuracak ki. Bu arkadaş ya. Bunu önüne atıp yıldırım atmamız lazım ya. Sanırsam öyle olur yani olursa. Abi hayır ya. Abi hayır ya. Lütfen ya. Bu tek atmıyor ki ama ya. Abi ucu ucuna kaldı ha. Vallahi. Adam sırf vurmasın diye neler yaptı ya. Tamam sakiniz. Yıldırımımız vuruyor en azından. iki x'e girersek bence biz bu adamı yakalarız ya. Hmm, ben öyle düşünüyorum yani. Şuradan bir ucuz demecimizi, hasarımızı vuralım arkadaşlar. Evet güzel. Onu da iyi koruduk. Ne oldu lan, çarpmanı harcadın trek. Güzel. Güzel. Dön bir tane valkür. Çok güzel. <clears throat> Prenses. Oradan. Tamam bekle bir. Bir bekle. Tamam sakin. Çok da şey yapmayalım. Abi o niye ölmedi? Ben onu merak ediyorum ya. Ee, biz daha çok hasar yedik. Nasıl oldu anlamadım ama. Abi adam çok iyi savunuyor ya. Yani elimizi ayağımızı açtırmıyor şu an bize. Tam anlamıyla olay bu arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Abi çüş ya. Atıyor da atıyor ya. Beleş. Bizim şu kartı kullanabilmemiz lazım artık efektif ya lütfen. Abi altı iksir gelse var ya dünya çok güzel bir yer olacak benim için ya. Şöyle mesela. Abi ölmeseydim be. Lütfen ölmeseydim be. Vur bir tane bari. Güzel.
Şimdi bir dakika. Biz bunu böyle böyle alacağız arkadaşlar. Böyle böyle alacağız. Bir dakika abi, bir dakika. Tamam, biz seni çözdük. Ha ha ha. Tamam, biz bunu böyle böyle alacağız. Tamam. Niye oyundu? Tamam lan, artistik yapma. Valla çok zor savaştı arkadaşlar. Çok zevksiz bir savaştı. Gerçekten çok zevksiz bir savaştı. Ama üç galibiyet yapmayı başardık ve ödüllerimizi de şimdi alacağız. Valla bu nedir ya? Hiç zevk almadım gerçekten. İlginç. Evet. dokuz Valkür müydü? dokuz tane de Valkür'ümü alırım. Mutluluklar dilerim. Ekran görüntüsünü çekeyim, lazım olur. Genç adam çünkü. Evet. Valkür'ü de aldık arkadaşlar. Bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, sandığımızı açıyoruz. Bir kapama falan muhabbet oldu. Altın, şövalye ve mezar taşı geldi. Güzel arkadaşlar. Şunları da bir alalım. Valkür yığınını aldık. Güzel. elli Valkür buradan geldi. Satrandı. Oğlum arka planına bir şey koysaydınız bari ya. Hani böyle bir komiklik, bir balta malta. Şunu da alalım, üç yüz seksen kart e, taş verip. Güzel, bunu da aldık arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi bu bu kadar yani. beş yüz seksen taş verdik arkadaşlar. Ve aldık. Neden aldım? Yani Valkür lazım çünkü. E, ileride kullanırım diye kartlarımı artık ender kartlarımı on seviye getirmem lazım. E, bu şekilde arkadaşlar bir savaştı. Son rakibin kupasına bakmak istiyorum. Çok merak ettim gerçekten. üç bin dokuz yüzmüş. Çok da yüksek değilmiş. Bunun kupası kaçmış? dört bin yüzmüş. Bunun kupası kaçmış? üç bin yüz. Tamam. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi böyle bir bug vardı. Bu bug sizin başınıza geldi mi? Aynı destede iki tane Valkür hiç denk geldiniz mi arkadaşlar? Mücadeleleri ne yaptınız? üç yapabildiniz mi? Büyük ihtimalle hepiniz arkadaşlar kolaylıkla üç yapabilmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Ve günlük yüklediğim Clash Royale videolarından haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.